Kendini tanıt.
Ben e, Arıcılar Birliği Başkanı Murat Yılmaz. E, bu sene arılarımıza istediğimiz verimi alamadık. Alamamamızın tek sebeplerinden biri e, çok geç gelen bir kış, don yapım, havanın don yapması, doğanın e, dengesini tamamen bozdu. Bir de e, yanlış ilaçlamalar, yani süne ilaçlamaları e, gündüz yapılması arılarımıza çok zarar verdi. Arılarımızın yarısını kaybettik. Bunun için bal akım sezonunda arılarımız sezona hazır giremedi. Yani yeterli derecede e, potansiyele, arı potansiyeline ulaşamadıkları için yeterli verimi alamadık. Yani e, bizim normalinde birebir almamız gereken verimi bizde şu anda ikiye bir şeklinde düşmüş durumdadır.
Geçen sene nasıldı üretim?
Esasen geçen
Geçen yıl nasıl?
Geçen yıl nasıldı?
sene, geçen sene çok daha iyiydi. Yani verimimiz çok daha iyiydi. Ama bu sene e, verimimiz çok daha düşük. Hele gene e, bu orman yangınlarından sonra tahmin ediyorum arıcılarımızın, yani çok arıcılarımız e, şu anda orman yangınlarından e, muzdarip durumda, arıları yanmış durumda e, ve çok e, arıcılarımız şu anda arılarını kaybetmiş durumda.
Keşan'da da var. Üç.
Şu anda e, yani Mahmutköy'de dört beş arıcımız arılarını kaybetmiş durumda.
Herhangi bir yardım falan yapıldı mı onlara?
Şu anda bir tutanaklar tutuldu. Tabii biz e, gerekli yerlere başvurularda bulunacağız. Biz Arıcılar Birliği olarak elimizden geleni biz de e, yardımlarımızı yapmaya çalışacağız. Yani onların e, birliğimizin amacı nedir? Birbirimizi kalkındırmak. Gerektiği yerde en kötü gününde de günlerinde, günlerinde de beraber olmaktır. Onun için biz de elbette ki e, yani devlet erkanımızda, yani kaymakamlığımız, belediyemiz ben yardım edeceklerini tahmin ediyorum.
Ne kadar arı kaybımız var Mahmutköy'de?
Mahmutköy'de şu anda e, bildiğimiz kadarıyla iki yüz civarında arımız kayıp. iki yüz kovan arımız kayıp şu anda.